Abi o beyazı tut. Ayakkabıların Fırat'ı geçti abi. Muhammed.
Hocam, hocam, hocam.
Yusuf Ali, soyadım Köseoğlu. Okulum Mustafa Kemal Paşa Ortaokul. Arkadaşlarımdan memnunum ve hocamdan memnunum ve camiye gelip elif bağlıyorum. Bir de dini şeylerimizi, peygamberlerimizin hayatı, kelime-i şehadet, namaz kılmak, oruç tutmak, haca gitmek, zekat vermek, haca gitmek.
Adım Ömer Faruk Taşkan, Düzağaç İlköğretim Okulu'ndan geliyorum hocam. Burada Elifba grubundayım. Hocam burada dini bilgilerini falan öğreniyoruz. Hocam Hazreti Muhammed'in hayatını öğreniyoruz. Siyer dersini işliyoruz. Hocam ortamımız iyidir. Çok gürültü yok hocam. Hocalarımız da iyidir. Şikayetçi değiliz hocalarımızdan.
Adım Emrullah, soyadım Durumlu. Okuduğum okul Mustafa Kemal Paşa İlköğretim Okulu. 4. sınıfa geçtim. Yaz Kur'an kursuna geldim. Öğretmenlerimden çok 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 şeyim, çok iyi öğretmenlerim. Her şeyi güzelce öğretiyor, her şeyi çok ödev veriyorlar ve hemen Kur'an'a geçtim. Kur'an 2. sayfa bugün 6. sayfasına geçtim. Kur'an-ı Kerim'e başladım.
Ben soyadım Tartar, Düzağaç Ortaokulu'nda okuyorum. 13 yaşındayım, 7. sınıfa geçtim. Benim camiye ilk geldiğimde Ahmet Hoca beni aldı yanına. Kur'an'da hemen 3. 4. sayfaya attım. Hocamdan memnunum. Bir defa müftülük bizi götürdü yemeğe. Ondan sonra onun için müftülüğe teşekkür ederiz. 5. sayfaya geçtim. Bugün geçtim. Hocam dilimizi öğreniyoruz, kitabından okuyoruz. Her gün birisi okuyor.
Okumadık. Hoca da yarın getirin, yarın okuyacağız. Yarın okuyacağız. Camiden ve hocalarımdan çok memnunum.
Bünyamin Demir. 3'e gideceğim. Kur'an-ı Kerim, Elif öğren. Hocalarımdan Kur'an kursundan memnunum. Her şeyden memnunum.
İsmim Sarvan Aris. 7. sınıfa geçtim. 13 yaşındayım. Karşıyaka Ortaokul'da okuyorum. Burada eğleniyoruz. Kur'an öğrendiğimiz için mutlu oluyoruz. İftar yemeğine gittik Ramazan ayı kapsamında. Bazı sosyal etkinlikler daha yapacağız. Güzel bir yer. Kur'an öğreniyoruz. Hocalarımdan filan memnunum. Hepsi iyiler. Bize karşı iyi davranıyorlar. Sorunlarımız olduğunda yardım ediyorlar. Dini sorularımıza cevap veriyorlar. Bizi yani sorularımızı cevapsız bırakmamaya çalışıyorlar ellerini alabildiğine geldiğince.
Benim adım Beren Sude, soyadım Batur. 5. sınıfa geçtim. Şu an ben Elifba okuyorum ama 1-2 hafta sonra Kur'an'a geçeceğim. Hocalarımız bize çok iyi davranıyor. Bazen hocalarımız dersimizi beğenmiyor. Daha çok çalışıyoruz ve başarıyoruz. Hocalarımız ezber yaptırıyor. Ezber yapıyoruz işte Fatiha suresi, Nas suresi gibi sureleri ezberliyoruz. Kitaplarımızda bulunan kelime-i şehadet ve kelime-i tevhidi okuyoruz. İslam'ın şartları namaz kılmak, oruç tutmak, haca gitmek, ondan sonra zekat vermek, kelime-i şehadet getirmek.
Emine Boğatekin. Ben 4'e geçtim. Ben Kur'an dersi alıyorum. Burada da Kur'an'a geçtim. Onunla ilgili böyle Kur'an'la ilgili yeni şeyler öğreniyoruz. Sureler, ezber listesi alıyoruz. Onları ezberliyoruz.
Öğrendiniz?
Abdest almayı, namaz kılmayı. Şu an namaz kılmaya geçmedik ama abdest almayı öğrendik. Sonra kelime-i şehadet, kelime-i tevhid, Allah, pardon ya, kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, ondan sonra hacca gitmek, zekat vermek.
Adım Dicle, soyadım Azak. 6. sınıfa geçtim.
Burada sureler falan öğreniyoruz. Sonra tecvidle okumayı öğrendim. İmanın şartları, İslam'ın şartlarını öğrendim. Sonra geçtiğimiz senelerde Kur'an'dayım. Kur'an'ın ortalarındayım. Öğretmenler çok hızlı geçiriyor, güzel okutuyorlar. Başka mesela geçtiğimiz senelerde pikniğe gidiyorduk, eğlenceli oluyor. Bir de oyunlar öğreniyoruz, sureler öğreniyoruz. Sonra tecvidli okumayı öğreniyoruz.
Zeynep, soyadım Yılmaz, Selahattin Eyyubi Camisi'nde öğrenciyim. Burada birçok şeye bir şekilde birçok bilgi edindim. Örneğin namaz kılmayı önceden bilmiyordum, şu an biliyorum. Tecvid Kur'an'ı, namazın surelerini ve namazın ayrıntılı kılınışını. Ondan sonra surelerimizi, Peygamberimiz hakkında birçok bilgi edindim. Kur'an. Hocanın bence kurstaki en iyi hoca bizim grubun hocası. Çünkü gayet samimi ve her şeyi dosdoğru anlatıyor. Bugüne kadar anlattığı hiçbir şeyi kesinlikle yanlış olarak algılamadım. Sonra caminin yaptığı kendine özel aktiviteleri var. Onlar da tabii çocuklar için yapılmış. Çocukları da düşünmeleri de çok iyi. Tabii bunların başında hocalarımız en başta duruyor her grup için.
Adım Şule, soyadım Oynak. Selahattin Eyyubi Camisi'nde okuyorum. Kur'an-ı Kerim okuyorum. Sonra burada birçok sure öğrendim. Gusül abdest, sonra iftar yemeğine gittik camiyle birlikte. Sonra geçen seneden kalma pikniklerimiz oldu. Sonra birçok şeyi mesela öğretmenlerimizle öğrendik. Sonra gusül abdest, boy abdestini öğrendik. İslam'ın şartlarını ve imanın şartlarını öğrendik. Kur'an-ı Kerim okuyorum. Kur'an-ı Kerim'in birinci ayetindeyiz. Yani suresindeyiz. Sonra birkaç arkadaşım da benimle birlikte okuyor. Sonra çok eğlenceli geçiyor buralar. Vaktimiz kalırsa etkinlikler yapıyoruz. Yani öyle etkinlikler yapıyoruz. Sonra öğretmenimiz bize eğer mesela oruç tutanlar oruç tutabiliyor. Sonra nasıl desem namaz kıldık beraber. Sonra İslam'ın şartlarını.
Nisa Gökhan. 1, 2'ye başladım. Mustafa Kemal. Elif Ba okumayı öğrendim. Kur'an okumayı öğrendim. Orada çok eğleniyoruz. Hocalarımıza oyunlar oynuyoruz. Kur'an okuyoruz. Camiyi çok seviyoruz. Camiyle Kur'an kursunu çok seviyorum. Her gün oralara gidebilirim yani.
Adım Zeynep Berra Taş. 3'e geçtim. Elif Bağ okuyorum. Biz buraya abdest almaya geldik. Abdest almayı öğrendik burada. Bura Allah'ın evi. Peygamber Efendimiz nasıl yaşadıysa biz de öyle yaşamalıyız. Burada da namaz kılmayı öğreniyoruz. Abdest almayı öğreniyoruz. Bura Allah'ın evi. Burada kapanmalıyız. Düzgün, düzenli gelmeliyiz. Burada Elif Bağ ve Kur'an öğreniyoruz. Camiyi çok seviyorum. Bura cami Allah'ın evi. Öğretmenlerimizle oyunlar oynuyoruz. Öğretmenlerimizi iyi dinlemeye çalışıyoruz. Burada oyunlar oynuyoruz. Çok eğleniyoruz. Kur'an öğreniyoruz. Elif bağımızı öğreniyoruz.